Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Skyciv'in ikinci videosunu çekeceğiz. Bu daha önce iki video çektim ama gerçekten bugün kafam biraz dalgın sanırım. Yanlış e, menülere girdiğim için iki videoyu da silmek zorunda kaldım. İlk başta buradaki gördüğünüz bu bölümden iki boyutlu ve üç boyutlu analizleri ve tasarımları yaptığımız yerden yapıyoruz zannettim bu çerçeve ve kafes hesabını. Bugün sizlerle birlikte kafes hesabı yapacağız. Ee, burada girdiğimde arkadaşlar yani kafes hesaplamalarımızda bizim çubuklarımız oluyor yani. E, düğüm noktalar, noktaları arasındaki çubuklarımız, çubuk elemanlarımız. Bu çubuk elemanlarından bana belli bir sayıda ekletiyor bu üç boyutlu ve iki boyutlu bölüm. Ya ben de hani kızdım, basit bir örneğimiz vardı. Bu örnekte üç dört tane çubuk ekledikten sonra dört beş dört sanırım dört tane çubuk ekledikten sonra bana e, satın al diğer çubukları ekleyemiyorsun, satın alman gerekiyor gibisinden bu uyarıda bulundu. Ben de birkaç kere denedim. Daha sonra işte Google Translate yardımıyla da sorunu biraz anlamaya çalıştım. Türkçe çevirdiğimde çok kızmıştım ve yani bir daha Skyciv çekmeyi planlamıyordum ama e, burada alt tarafa indiğimde burada Truss Frame yani çerçeve ve kafes hesabı bölümünü gördüğümde tekrar bir girdim ve bu sistemi çözdüm. Dedim yani biraz da benim hatam olmuş, dikkatsizliğime gelmiş. Neyse, laf fazla uzatmadan bugün sizlerle birlikte kafes kirişini hesaplayacağız. Yani kaf kafes hesabı yapacağız. Truss ve frame bölüm var arkadaşlar. İkisi de ee, yani şey olarak aynı, nodül olarak aynı, nodül olarak derken kısaca hemen göstereyim sizlere. Hemen şurada açmıştım zaten. Gördüğünüz gibi ikisinde de sol tarafımızda aynı menüler var. Tek farkımız yani çerçeve hesabında bize üç tane çubuk eklettiriyor, yani bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle. Yani çerçeve hesabı yaparken bütün hesap, genel hesaplamalarımız oyunda olduğu için o, onu eklettiriyor. Ama üçten sonrasını ekleyemiyoruz. Bir o sıkıntı var. Bakalım kafes hesapta sizlerle birlikte e, ilk kafes hesabımızı yapacağız. Daha sonra da sonraki videomuzda Çerçeve hesabını da yapıp Skyciv'i tamamlamayı düşünüyorum. Çünkü üç boyuta geçtiğimde bana sürekli, yani atıyorum çubuk eklediğimde bana beş çubuk, dört çubuktan fazlasını vermiyor. Bu gerçekten sıkıntılı olabiliyor. Hani bizim yaptığımız, şu an size anlattığım basit hesaplamalar, basit sistemleri anlatıyorum. Gördüğünüz gibi bu kafeste basit bir kafes hesabı. Ama dediğim gibi hani şu an eğitim online olduğu için, sınavlarımız online olduğu için bir basit hata yaptığımızda bütün sonucu değiştirebilecek sonuçlar ortaya çıkıyor. Ee, ve yani bu basit basit olan kafes daha çok uzunlarda da hani bazen yani çok uzun olduğu için hata yapabiliyoruz, aklımız karışabiliyor. O yüzden e, buradan yapmanızı öneririm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafeslerim, kafesimizde beş tane düğüm noktası var. A, B, C, D ve E olmak üzere. Daha sonra çubuklarımız ve kuvvetlerimiz var. iki tane de bir de hareketli ve bir sabit olmak üzere iki tane de mesnetimiz var. İlk önce düğüm noktalarımızı ekliyoruz. İlk düğüm noktamız, yani A noktamız sıfıra sıfır noktası olacak arkadaşlar. Daha sonra B noktasını eklerken arkadaşlar B noktamız üç, X yönünde üç metre, Y yönünde dört metre de bulunduğu için yazıyoruz arkadaşlar. X yönünde ve Y yönündeki pozisyonunu. Ben yanlış mı yaptım? Ha, şu anda heh, tamam. Arkadaşlar faremle yanlışlıkla şurayı kaydırmışım sanırım. Y ve Z yönündekini hmm, bizlere gösteriyordu. Daha sonra arkadaşlar C noktamız altı metre buradan, üç metre buradan, dokuz metre X yönünde, Y yönünde de dört metre hemen ekleyelim. dokuz metre X yönü, Y yönünde de dört metre. Gördüğünüz gibi ekledik. D noktamız da direkt on iki metre X yönünde. Daha sonra da altı metrede E noktamız var. Gördüğünüz gibi düğüm noktalarını ekledik. Ee, şimdi e, bu çubuklarımızı ekleyelim. Yani bu çubuklarımızın yerleri pek fark etmiyor. Yani sırası pek fark etmiyor. birden ikiye mi, ikiden üçe mi, üçten dörde mi? Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben direkt e, birden ikiye başlayacağım. birden ikiye, ikiden üçe, üçten dörde, dörtten beşe, beşten üçe, pardon elli üç yazmışım. beşten üçe, beşten ikiye ve birden beşe olmak üzere yedi tane de çubuğumuzu ekledik. Ee, daha sonra burada mesnetlerimiz var. Mesnetler sabit, hareketli ve Y yönündeki hareketli mesnetimiz, ankastre mesnetimiz de var. Şimdi ekleyeceğiz burada A ve B, A ve D noktasında olup A noktasındaki sabit, D noktasındaki hareketli mesnetimiz ekleyelim hemen. Nodal I D diyor. Nodal I D bizim düğüm noktamız. Yani biz birinci düğüm noktamıza sabit mesnet ekleyeceğiz. Bunun için bir yazıp buraya ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra dördüncü düğüm noktamıza hareketli mesnet ekleyeceğiz. X yönünde aynen hareketli mesnetimizi de ekledik. Daha sonra arkadaşlar burada altı kilonewtonluk bir X yönünde kuvvetimiz var B noktasında, onu da ekleyelim. Şimdi point, loads, moments ve yayılı yük ekleyebiliyoruz. Şimdi ikinci düğüm noktamıza X yönünde altı kilonewtonluk bir kuvvet uygulamış. Daha sonra E, E düğümümüze, yani beşinci düğümümüze Y yönünde eksi sekiz kilonewtonluk bir kuvvet uygulamış. Bunu da ekliyoruz. Gördüğünüz gibi ekledi. Ee, daha sonra arkadaşlar bu çubuklara da kuvvet eklemeyi göstereceğim size. Atıyorum ben iki, yani şu an sistemi ben yaptım ama fazladan kuvvet ekleyeceğim. Atıyorum ben ikinci e, çubuğumda burada bir yay, üstte bir yaylı yüküm de olabilirdi veya hmm, bir ile iki arasındaki çubuğumda böyle bir yaylı yüküm de olabilirdi. Direkt noktasal kuvvet olarak iki de direkt aşağı bir yaylı yüküm olabilir. Hemen onu ekleyelim. Gördüğünüz gibi iki, ikinci e, yani iki ile üç arasındaki çubuğumu yazdım buraya. iki numaralı olduğu için. Yani bu siz yaparken belki iki numarayı buraya alırsınız. Ona dikkat edin lütfen. Arkadaşlar bu pozisyon uzunluğu, yani bu noktasal kuvvetimiz nereye geçsin? Bunu sıfır yaparsak direkt bu e, tam bu iki numaralı düğümümüzün başlangıç noktasına etki ediyor. Eğer bunu yüzde yüz yaparsak üç numaralı, yani buraya buraya etki ediyor. Biz bunu yüzde elli yaparsak tam ortasına etkileyecektir. X yönünde bir kuvvet yapmayalım. Y yönünde de iki kilonewtonluk yukarıya doğru bir kuvvet uygulasın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde elli yaptığım için öyle oldu. Yani o yönde bir etki kuvvet yaptı. Ee, yayılı yük de dediğim gibi yayılı yük de olabilir. Yani, yani burada e, gördüğünüz gibi bu yayılı yükümüz yarım da olabilir, tüm de olabilir. Burada başlangıç ve bitiş pozisyonu var. Bu başlangıç ve bitiş pozisyonunu ekleyebilirsiniz. Ben şu an yayılı yük eklemeyeceğim. Daha sonra arkadaşlar solve kısmını, yani çöz dediğimizde e, bu bunu bize çözüyor. Ama dediğim gibi burada yani kilitli olan menülerimiz var. Ee, raporlama kısmı falan kilitli. Sadece burada iki yerimiz açık. Bu iki yerimiz de umarım bize yeter. Bu iki yerimizde arkadaşlar e, mesnet tepkilerimiz. Mesnet tepkilerimiz, daha sonra buradaki de çubuk kuvvetlerimiz. Bu kırmızı olanlar arkadaşlar eksi, yani çekme oluyor. Ee, bu mavi olan kısımda itme oluyor büyük ihtimalle. Daha sonra buradaki oluşan kuvvetteki normal diyagramlarımız. Buradaki kuvvetlerimiz kısaca böyle arkadaşlar. Dediğim gibi hani burada diğer kısımlar kapalı, bize ücrete tabi tutuyor. Ee, ben kısa bir süre içinde bu hiçbir ücretli olmayan bir yazılım sizlere bulup anlatmaya çalışacağım. Hani illaki vardır. Yani aramızda eğer bizi izleyen bir e, yazılımcı arkadaşınız varsa, eğer yazılımcı arkadaşımız varsa eğer, benim merak ettiğim bir konu var. Onu da kısaca değineyim. Gerçekten ben bu yapısal analiz ve tasarım programlarına baktığımda, baktığımda çoğu arkadaşlar yabancı kökenli. Hani e, bunlar çok absürt bir şeyler, hesaplamalar değil. Hani eğer ki yapılabilir bir hesaplamalar. Eğer ki olur da böyle bir hmm, program yapmayı, yazılım yapmayı düşünüyorsanız gerçekten ülkemizde sıkla tercih edilebilir bir yazılım olur. Evet arkadaşlar, SkyCiv'in ikinci videosunu burada bitiriyorum. Bugün sizlerle birlikte kafes hesaplamayı yaptık. Yarın, yani daha sonraki videomda size çerçeve hesabını çözmeye çalışacağım. Çerçeve hesabını yapmaya çalışacağız ve birlikte. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.